Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, Kepez Belediyesi'nden yeni bir proje haberi. Yine hayaller hayata geçiriliyor. İnşaat sanayi sitesinde çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Kepez Belediyesi imar yollarını açtı, hayalleri gerçeğe dönüştürdü.
İnşaat malzemecilerimiz yeni bir hedef koydular kendilerine. Yeni bir malzemeciler sitesi var etme yolunda önemli bir adım attılar. Ve biz bu adımların tamamında onların yanında, yanı başında olduk.
Şehre uzun yıllar hizmet verecek olan tesisin imar tapuları verildi. iki yüz dükkanlı inşaat malzemecileri toplu iş yeri Kirişçiler Mahallesi'nde yapılmaya başladı. Başkan Tütüncü, inşaat malzemeleri sanayi sitesinde altyapı çalışmalarında sona yaklaşıldığını vurguladı.
Antalya'nın yeni inşaat malzemecileri sitesi sizlerle birlikte beraberce güçlerimizi birleştirerek yaptığımız bu site modern dünyadaki şehircilik mantığının şehrimizdeki en önemli yansımasıdır. Önce arazi alındı, sonra onun üzerindeki imar planları yapıldı, sonra altyapılar yapılıyor, daha sonra binalar yapılacak ve ondan sonra da sizler oraya yerleşeceksiniz.
Kepez Belediye ekiplerinin gece gündüz devam eden çalışmalarını getiriyoruz ekranlarınıza.
Parke taşları teker teker diziliyor, Kepez'de sokaklar modern görünüme kavuşmaya devam ediyor. İlçenin dört bir yanına konforu sağlayan ekipler kaldırım çalışmalarıyla mahalle sakinlerine güvenle yürüyebilecekleri alanlar yaratıyor. Kepez Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bu hafta Kütükçü Mahallesi'nde yaya güvenliği için kaldırım çalışması gerçekleştirdi. Vatandaşlarsa yeni kaldırım yollarına kavuştu.
Mahallemiz yağmurda soğukta rahat kenardan geçsin diye daha güzel oldu. Mahallemiz ayrı bir görüntüye kavuştu.
Önce Kütükçü'de oturuyorum demekten çekiniyordum ama şimdi görsel olarak çok güzel oldu. yirmi beş yıl önceki mahalle ile şimdiki mahallemiz çok değişti. Doğalgazımız geldi, elektrik direklerimiz yerin altına alındı, kaldırım çalışmalarımız yapılıyor.
Evime doğalgazı döşettim. Odun kömür yakmaktan kurtulduk. Rahatız. Allah binlerce razı olsun. Bu işlere sebep olan Hakan Başkanımıza devamlı arkalarındayız.
Heyecanla beklenen TOKİ kuralları çekildi. Türkiye genelinde ve Antalya'da yaşanan duygu dolu anları getiriyoruz ekranlarınıza.
Türkiye'de seksen bir il genelinde gerçekleşen TOKİ kuralları Antalya'da da çekildi. Antalya TOKİ kura çekimi sonuçları Mimar Sinan Kongre Merkezi'nde açıklanıyor. Kura çekimi sonucunda dört bin altı yüz kişi ev sahibi olacak. Çekilişte evlerine kavuşan hak sahipleri duygu dolu anlar yaşadı.
Devletimizden, reisi cumhurumuzdan Allah razı olsun.
Çok mutluyuz. Allah olmayana versin. Ne mutlu ki reisim bugünleri gösterdi bizlere yani. Reise Allah razı olsun. Dünya durdukça dursun. Her zaman arkasındayız. Başkanımızla, reisimizle. Allah Türkiye'nin başına eksik etmesin bunları.
Karneler alındı, yarı yıl tatili başladı. Hem sevinç hem de hüzün bir arada yaşandı.
Bugün karne alacağım için çok mutluyum. Öğretmenlerimi çok seviyorum. Nasrettin Hoca kreşini çok seviyorum.
Minikler karne sevinci yaşarken veliler duygu dolu anlar yaşadı. Okul öncesi eğitime hazırlanan çocuklar bir dönemi tamamladı, yarı yıl tatili başladı. Nasrettin Hoca Kreş ve Gündüz Bakım Evi'ndeki minikler başarıyla tamamladıkları birinci dönemin karnelerini öğretmenlerinin elinden aldı.
Ece, bugün çok mutluyuz değil mi anneciğim? Okulumuzdan karnemizi aldık.
Çok mutluyum. Çocuklarımız için bir ilkti, bizler için de bir ilkti. Öğretmenlerimiz hepsi çok çok iyiler. İyi ki buradayız.
Kepez Basketbol Kız Takımı şampiyon oldu. Kupasını evine getiren basketbolcu kızların heyecan dolu mücadelesini getiriyoruz ekranlarınıza.
Kepez'in dev kızları Antalya şampiyonu oldu. Şampiyonluk karşılaşmasını Asat Spor'la oynayan Kepez'in dev kızları elli sekiz kırk iki skorla Antalya Şampiyonluk Kupası'nı kaldırdı.
Ya güzel bir duygu çünkü kızlarla uzun süren bir çalışma süreci geçirdik. Yani yaz başından bu yana antrenman yapıyoruz. Kızlar da çok inandığını, hırsını, azmini bize gösterdi zaten. Sonunda da kupaya ulaştık. Özel bir şampiyonluktu.
Kızlar U on sekiz Basketbol Yerel Ligi'nin son maçında Antalya Büyükşehir Asat'ı yenen Kepez Belediyespor kupayı evine getirdi.
Heyecanlıydı. Uzun zamandır kupa kazanamıyorduk. Bu sene ilk defa olması çok gurur vericiydi.
Mutluyuz, gururlandık. Kupaları getirmeye devam edeceğiz.
Çok mutluyum takım adına böyle bir kupayı takımımıza getirdiğimiz için. Türkiye'de de zaten derece elde etmek istiyoruz ve gayet de gümbür gümbür geldiğimizi düşünüyorum. Gerçekten güzel başarılar elde edeceğiz Türkiye'de. Yanımızda, arkamızda bir başkanımızın olduğunu hissetmek çok gurur verici bir şey bizim için.
Kepez Bülten'in sonuna geldik. Yayınlarımızı ve gündemi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.